Yıllarca beni oyalayan en yakın arkadaşım yetersiz bulup aşağıladı. Başkasını bulunca ise çıldırıp beni aldatmakla suçladı ve kapıma dayandı. Hayatınızda hiç birine o kadar yakın olduğunuzu düşündüğünüz, her şeyinizi paylaştığınız, her anınızı birlikte geçirdiğiniz ama kalbinizin derinliklerinde bambaşka bir şeylerin yeşerdiğini hissettiğiniz biri oldu mu? Benim için o kişi altı yıldır en yakın arkadaşım dediğim kadındı. Birlikte büyüdük diyebilirim. Lise sıralarından üniversiteye, en büyük hayallerimizden en çocuksu korkularımıza kadar her şeyimiz ortaktı. Günde en az bir kere konuşmadan edemezdik, sanki birbirimizin düşüncelerini bile okuyabiliyorduk. Ama son üç yıldır benim için bu arkadaşlık çoktan başka bir şeye dönüşmüştü. Ona karşı beslediğim duygular sıradan bir dostluğun çok ötesindeydi. Bu bir bağlılık, bir hayranlık ve bir tutkuydu. Bunu defalarca ona söylemeye çalıştım. Bazen bir imayla, bazen doğrudan sana karşı farklı hissediyorum dediğimde onun tepkisi her zaman aynı olurdu. Bir gülüş, bir şaka, konuyu geçiştiren bir yorum. Düşüneceğim, bakarız gibi belirsiz cümleler. Ama asla net bir cevap yoktu. Ne evet, ne hayır. Sadece belkinin sonsuz bir döngüsü. Bu durum içimi kemiren bir kurt gibiydi. Bir yandan onun yanımda olması, varlığıyla hayatımı aydınlatması beni mutlu ediyordu. Diğer yandan ise bu belirsizlik her gün beni daha da tüketiyordu. Sanki bir ip cambazı gibiydim, her an düşebileceğim ince bir çizgi üzerinde yürüyordum. Reddedilmekten korkuyordum. Ama en çok da bu dipsiz boşlukta sallanmaktan yorulmuştum. Bana bir umut ışığı veriyor, sonra o ışığı bir anda karartıyordu. Geceleri uyuyamaz, gündüzleri her onu gördüğümde içimde bir volkan patlardı. Onun gözlerine bakarken onun da aynı şeyleri hissetmesini o kadar çok dilerdim ki ama o hep bir duvar örüyordu aramızda. Görünmez ama aşılmaz bir duvar. Sanki benim duygularım onun için komik bir oyundu, eğlenilecek bir durumdu. Ben ise onun hayatında sadece bir yedek plan mıydım? Bu düşünce bile içimi yakıyordu. Bu oyun beni yiyip bitirirken sonunda dayanacak gücüm kalmadı. Geçenlerde katıldığımız bir partide onu başka bir adamla partiden çıkarken gördüm. O an sanki tüm dünya başıma yıkıldı. Kalbim göğüs kafesimi parçalayacak gibi atarken nefesim kesildi. Gözlerimden yaşlar süzülüyordu ama kimsenin görmemesi için tüm gücümle kendimi tutuyordum. O benim hayallerimin kadınıydı. Benim en yakın arkadaşımdı ve şimdi başka bir adamla mı gidiyordu? O gece uyumadım. Sabah olduğunda içimde biriken tüm bu hayal kırıklığı ve öfkeyle onu aradım. Konuşmak istediğimi söyledim. Sanki sonsuzluğa uzanan bu belirsizliği bu kez gerçekten bitirecektim. Buluştuğumuzda sesimin titrememesi için kendimi zor tuttum. Benden ne istediğini artık net bir şekilde söylemeni istiyorum, dedim. Eğer benden başka bir şey istemiyorsan bunu da açıkça söyle. Söz veriyorum, bırakacağım. Ama artık bu belirsizlik beni öldürüyor. Düşüneceğim demekten vazgeç. Eğer olmayacaksa bana umut verme.
Onun yüzündeki ifade sanki bir kez daha benim duygularımla alay ediyordu. Yine aynı cümleleri tekrarladı. Yine mi aynı konu? Daha karar vermedim, beni acele ettirme. Ama bu kez farklıydı. Bu kez ben artık bekleyemezdim. Hayır, dedim. Sesim düşündüğümden daha kararlı çıktı. Bu kez hemen şimdi bir cevap istiyorum. İşte o an onun gerçek yüzü ortaya çıktı. Gözleri birden buz kesti. Yüzünde daha önce hiç görmediğim bir öfke belirdi. Beni rahat bırak artık, diye bağırdı. Sen benim seviyem değilsin. Benimle asla birlikte olmak istemem. Zaten senin arkadaşın olmam bile sana lütuftu. Daha ne istiyorsun? Bu sözler beynimde yankılandı. Sanki bir şamar yemiş gibi hissettim. Onun bu kadar acımasız olabileceğini hiç düşünmemiştim. Yıllarca bana karşı az da olsa bir ilgisi varmış gibi davranan bu kadın şimdi beni yerden yere vuruyordu. Bu neyin öfkesiydi? Nereden geliyordu bu nefret? Şaşkınlık içinde sadece pekala diyebildim ve orayı terk ettim. Peşimden bir şeyler söylemeye çalıştı ama duymadım. Duygusal bir enkaz halinde oradan ayrıldım. İçimde sadece kopmuş bir bağın soğukluğu vardı. O anda hayatımdan tamamen çıkıp gitmekten başka bir şey düşünmüyordum. Sonraki üç ay hayatımın en zor, en dibe vurduğum zamanlarıydı. Onun sözleri kulaklarımda yankılanıp durdu. Yetersizdim, sevilmeye layık değildim. Bu düşünceler beni adeta boğuyordu. Hiç kimseyi aramak, kimseyle konuşmak istemedim. İçime kapanmıştım. Ama kaderin garip bir cilvesi olarak tam da böyle bir dönemde hayatıma biri girdi. Onu aramamıştım, beklemiyordum bile. Sadece bir anda belirdi. Ortak bir arkadaş grubumuzla yaptığımız sıradan bir akşam yemeğinde onunla yan yana oturduk, sohbet etmeye başladık ve dürüst olmak gerekirse o an, o gece onun samimiyeti, neşesi ve sıcaklığı içimdeki buzları yavaş yavaş çözmeye başladı. Henüz resmi olarak çıkmıyorduk ama aramızda hızla derinleşen bir bağ vardı. Onunla konuşurken kendimi yıllardır ilk kez bu kadar rahat ve değerli hissettim. Sanki onunla geçirdiğim her an eski yaramı biraz daha iyileştiriyordu. Yaklaşık üç ay sonra artık eski arkadaşıma karşı beslediğim tüm o duygulardan neredeyse tamamen arınmıştım. Sanki onunla yaşadığım her şey geçmişte kalmış, eski bir kitaptaki sararmış bir sayfaya dönüşmüştü. Onunla hala konuşuyorduk ama eskisi kadar sık değil. Şaşırtıcı bir şekilde o benimle daha az iletişim kurduğum için bana sorun çıkarmaya başlamıştı. Beni unutuyorsun, diyordu. Neden böyle yapıyorsun? İçimde ona o partideki acımasız sözlerini yüzüne vurma, aylarca beni oyalamasından sonra nasıl da acımasızca davrandığını hatırlatma isteği vardı ama kendimi tuttum. Neye yarardı ki? O kendi yolunu çizmişti, ben de kendi yolumu. Ancak hayat her zaman bu kadar düz bir çizgi çizmiyordu. Birkaç gün sonra yeni kız arkadaşımla katıldığımız yerel bir partide eski arkadaşımla karşılaştık. Onun bakışları garip bir şekilde üzerimdeydi. Anlam veremedim. Eve döndüğümde telefonumu kontrol ettiğimde gördüğüm manzara karşısında donup kaldım. Telefonum ondan gelen yüzlerce mesajla doluydu. Her biri yeni kız arkadaşımla birlikte olduğum için beni ihanetle suçluyordu. Beni aldattın yazmıştı. Belli ki bunca zaman bana karşı duyguların sahteymiş. Gerçekten beni sevseydin bu kadar kolay unutamazdın. Şaşkınlık ve öfkeyle ellerim titriyordu. Neyden bahsediyorsun sen diye cevap yazdım. Bu konuyu aylarca önce konuşmuştuk ve sen beni aşağılamıştın.
Ne bekliyordun ki? Unutmayacak mıydım? Onun cevabı beni daha da çileden çıkardı. Ben hala düşünüyordum. Sen bana unuttuğunu söylemedin ki. Böyle yakalanmak resmen beni aldatmak gibi bir şey ve şimdi yüz yüze konuşmak istiyorum. Bu ne perhis, bu ne lahana turşusu. Yüz yüze mi konuşacaktık? Beni yerle bir eden, gururumu ayaklar altına alan o değil miydi? Seninle yüz yüze konuşacak hiçbir şeyimiz yok diye yazdım. Beni reddeden sendin. Benimle olmak isteseydin başkasını bulmadan önce söyleyecektin. Sana hala arkadaş kalabileceğimizi söyledim. Ama tüm bu söylediklerinden sonra sana karşı hiçbir çekim hissetmiyorum artık. O ise ısrar etti. Hayır, konuşmalıyız. Yoldayım. Sana geliyorum. Telefonumdaki mesajları okudukça öfke ve tükenmişlik hissi içimi kapladı. O bana romantik hiçbir şey istemediğini her zaman açıkça belirtmişti. Peki şimdi neden ihanete uğramış gibi davranıyordu? Tüm bu dramadan yorulmuştum ama onun kararlı olduğunu biliyordum. Evime geliyordu ve bu yüzleşmeden kaçmanın bir yolu yoktu. Kapımda bir ağırlık hissiyle beklemeye başladım. Birkaç dakika sonra kapı tokmağı güçlü bir şekilde çaldı. Derin bir nefes aldım. Sanki son bir savaşa hazırlanıyordum. Kapıyı açtım ve karşımda gözleri öfke dolu, belki biraz da incinmiş ama her zamanki gibi mağrur duruşuyla o vardı. Gözleri dolmuştu, ağlamak üzereydi ama o an ona karşı hiçbir merhamet hissetmiyordum. Artık illüzyonlara yer yoktu. Her şeyi anlamak için elimden gelen her şeyi yapmıştım. Kapıyı açtığım anda sesi titrek, öfkeden yanıp tutuşarak konuştu. Bana bunu neden yaptın? Beni sevdiğini söylemiştin. Şimdi nasıl başkasıyla olabilirsin? Kapıyı açık tuttum. İçeri girmesine izin verdim. Komşuların bu şiddetli tartışmayı duymasını istemiyordum. Kapıyı kapattım ve ona döndüm. Ben mi sana bunu yaptım diye tekrarladım acı bir gülümsemeyle. İnanamıyorum. Yıllarımı harcadım seninle olmak için. Yıllarca senden cevaplar, netlik, dürüstlük istedim. Sen ne yaptın? Beni bir kenara attın, unuttun dedin, benim için yeterince iyi olmadığını söyledin. Peki şimdi ne oluyor? Nihayet yoluma devam etmeye çalışırken sanki sana bir borcum varmış gibi davranıyorsun. Gözleri yaşlarla doldu, tutmaya çalıştığı gözyaşları yanaklarından akmak için direniyordu. Ben sadece düşünüyordum. Acele etmek istemedim. Biliyorsun bu duygular kolay değil. Benim için bekleyeceğini sanmıştım. Beklemek mi? Diye sözünü kestim. Sesim düşündüğümden daha yüksek çıkmıştı. Tam olarak neyi bekleyecektim? Bana hiçbir zaman bekleyecek bir şey vermedin. Beni bir yedek plan gibi belirsizliğin ortasında bıraktın ve ben bir cevap istediğimde, artık bu belirsizlikte yaşayamayacağımı söylediğimde beni aşağılamakta bir an bile tereddüt etmedin. Şimdi de benim sen karar verene kadar beklemeye devam etmediğim için özür dilememi mi bekliyorsun? Sustu. Öfkesi yerini kısa süreliğine bir güvensizliğe bırakmıştı. Benim ona karşı bu kadar uzun süre bu tonda konuşmam nadir görülen bir şeydi. Çünkü bunca zamandır onun tüm kaprislerine boyun eğmiş, her zaman affetmeye, beklemeye razı olmuştum. Ben sadece ne istediğimi bilmiyordum, dedi sonunda, sesi fısıltıya dönmüştü.
Ama şimdi biliyorum ve seni onunla görünce seni kaybedebileceğimi fark ettim. Boğazımda bir yumruğuyla başımı salladım. İçimin bir kısmı uzun zamandır bu sözleri bekliyordu. Onun sonunda beni istediğini, değerimi anladığını duymak istemiştim. Ama şimdi bu sözler söylendiğinde hiçbir etkisi kalmamıştı. Boş, anlamsız geliyordu. Çok geç. Ona baktım ve sadece beni kaybetme korkusuyla hareket eden birini gördüm. Anlamıyorsun değil mi? Dedim, sesimi sabit tutmaya çalışarak. Sen beni istemiyorsun. Sen sadece benim başkasıyla olmamı istemiyorsun. Senin için her zaman ulaşılabilir olmamdan, ne yaparsan yap, ne söylersen söyle hiçbir yere gitmeyecek olmamdan hoşlanıyordun. Ama şimdi ben başkasıyla mutlu olmaya çalışınca bu seni rahatsız ediyor. Bu aşk değil, bu ego. Sen sadece kontrolü kaybetmekten hoşlanmıyorsun. Şaşkınlıkla öylece durdu ve gözyaşları nihayet yanaklarından süzülmeye başladı. İlk kez ne yaptığını anlamış gibi görünüyordu ama o an bile tartışmaya çalıştı. Hayır, bu doğru değil. Ben sadece kafam karışıktı. Elimi kaldırıp durmasını işaret ettim. Artık boş bahaneler duymak istemiyordum. Artık önemli değil. Ben bunu atlattım. Beni gerçekten isteyen, benim değerimi, ben bunu dilenmeden hissettiren birini buldum. Ve dürüst olmak gerekirse bunu hak ediyorum. Yeterince iyi olup olmadığıma karar verirken beni bekletmeyen birini hak ediyorum. Sen beni reddettin ve ben bunu kabul ettim. Şimdi yoluma devam ediyorum ve bunu senin de kabul etmen gerekiyor. Bana doğru bir adım daha atmaya çalıştı, kolumu tuttu, gözleri çaresizlikle büyümüştü. Son bir umutsuz çaba, lütfen bana bir şans daha ver. Ben o kişi olabilirim senin için. Söz veriyorum. Daha önce fark etmedim ama şimdi ne istediğimi biliyorum. Nazikçe ama kararlı bir şekilde kolumu çektim. Üzgündüm ama pişman değildim. Bu ihtiyacım olan kapanıştı. Acı verici olsa bile. Tüm şansları kullandın. Sana elimden gelen her şeyi verdim ve sen istemedin. Şimdi çok geç. Artık aynı şeyleri hissetmiyorum ve senin yedek planın olmaya devam edemem. Umarım aradığını bulursun ama o kişi ben olmayacağım. Hareket etmeden öylece durdu, ona gitmesi için kapıyı açtığımda. Gözleri yaşlarla doluydu ve nihayet kaybettiğini anladığını görebiliyordum. Acımasız olmak istemiyordum ama kararlı olmam gerektiğini biliyordum. Güle güle dedim basitçe ve tek kelime etmeden sessizce hıçkırarak gitti. Kapıyı arkasından kapattım ve derin bir nefes aldım. İçimde hüzün ve rahatlama karışımı bir his vardı. Sanki omuzlarımdan büyük bir yük kalkmıştı. Yıllardır ilk kez sonunda kendim için en iyisini yaptığıma emindim. Kendimi önceliklerimin başına koymuştum. Birkaç saat sonra yeni kız arkadaşıma bir mesaj gönderdim. Onu görmek istiyordum. Herhangi bir oyun veya güvensizlik olmadan bana gerçekten değer veren birine yakın olmak istiyordum. O da beni görmek istediğini söyleyince gülümsedim. Gerçek bir mutluluk hissettim. Nihayet doğru yolda olduğumu biliyordum. Geçmişe dönüp bakmadan. O yüzleşmeden sonra hayatımın bir bölümünün kapandığını hissettim. Yıllardır ilk kez belirsizliğin ve beklentilerin sonsuz oyununa saplanıp kalmamıştım. Şimdi somut, gerçek bir şeye sahiptim ve eski arkadaşıma kapıyı kapattığım için biraz üzülsem de bunun benim için en iyisi olduğunu biliyordum. Günler daha aydınlık gelmeye başladı. Kendimi, hayatıma o kadar beklenmedik bir şekilde giren kız arkadaşımla olan ilişkime gerçekten adamaya başladım.
O eğlenceliydi, dürüsttü ve her şeyden önemlisi bana gerçekten değer veriyordu. Sır yoktu, duygular hakkında kafa karışıklığı yoktu. Her şey olması gerektiği gibiydi. Kolay ve net. Onu her gördüğümde içimdeki iyi hisler büyüyordu ve nihayet geçmişin zincirlerinden kurtulduğumu fark ettim. Sonunda resmi olarak çıkmaya başladık. Birçok ortak noktamız vardı ama her şeyi ilginç kılacak kadar da farklılıklarımız mevcuttu. Beni daha iyi olmaya teşvik ediyor, ben de onu elimden gelen her şekilde destekliyordum. Yanımda gerçekten olmak isteyen biriyle nihayet anlamlı bir şeyler inşa ettiğimi hissettim. Onun ailesiyle tanıştım. O da benim ailemle. Yavaş yavaş hayatlarımız birbirine karıştı ve hayatım boyunca hep istediğim şeyin bu olduğunu fark ettim. Duygularını ifade etmekten korkmayan, beni tamamen seven biri. Hayatıma devam ederken eski arkadaşımla ilgili bazı şeyler duymaya başladım. Merak edip araştırmıyordum. Ama ortak arkadaşlarımız bir şekilde ondan bahsediyordu. Anlaşılan o tartışmadan sonra arkadaş grubumuzdan uzaklaşmaya başlamıştı. Partilerde veya toplantılarda eskisi kadar görünmüyordu ve geldiğinde de her zaman mesafeli duruyordu. Bazı arkadaşlar onun keyifsiz göründüğünü, normalden daha fazla içmeye başladığını ve insanlardan kaçındığını söylüyordu. Bu konuda karışık duygular içindeydim. Bir yanım onun için endişeleniyordu. Ne de olsa her şeye rağmen uzun yıllar arkadaş olmuştuk. Ama diğer yanım onun bana yaptıklarını, beni nasıl manipüle ettiğini ve defalarca bir kenara ittiğini unutamıyordu. O, her zaman kontrolün kendisinde olduğunu düşünürdü, benim her zaman orada bekleyeceğimi sanırdı. Ve şimdi ben yoluma devam ettiğimde sanki dünyası alt üst olmuş gibiydi. Bir gece kız arkadaşımla ve bazı arkadaşlarımla akşam yemeğindeyken arkadaşlarımdan biri eski arkadaşımı bir barda tamamen sarhoş ve ağlarken gördüğünü söyledi. Sıradan bir şekilde söylemişti. Sadece ne kadar farklı göründüğüne dair bir yorum yapıyordu. Tüm hikayeyi bilen kız arkadaşım masanın altından elimi sıktı, sanki buna dikkat etmeme gerek olmadığını söylüyordu. Haklıydı, geçmişe dönmemeliydim ama içimdeki o acı hisse engel olamadım. O her zaman benim yeterince iyi olmadığımı, onun seviyesi olmadığımı hissettirmişti. Ve şimdi ben nihayet mutluluğu bulurken o dibe vuruyordu. Birkaç hafta sonra ondan bir mesaj aldım. Evime geldiği o geceden beri ilk kez bana ulaşmıştı. Mesaj kısaydı, sadece konuşmak istediğini söylüyordu. Ekrana baka kaldım, ne yapmam gerektiğini düşünerek. Bir yanım görmezden gelmek, mesajı silip yoluma devam etmek istiyordu. Ama diğer yanım belki de gerçekten yardıma ihtiyacı olduğunu biliyordu. Ancak ben o kişi olamazdım. Onun defalarca bir kenara attığı güvenlik ağı olmaya geri dönemezdim. Basitçe cevap vermeye karar verdim. Ona iyi olmasını umduğumu ama buluşmamızın iyi bir fikir olacağını düşünmediğimi söyledim. Dürüstüm. Yoluma devam etmiştim, mutluydum ve eski yaraları yeniden açmanın kız arkadaşıma karşı adil olacağını düşünmüyordum. Ona en iyisini diledim ve konuşmayı orada bitirdim. Cevap vermedi ve bunun onu muhtemelen incittiğini biliyordum. Ama ikimiz için de en iyi şey buydu. Zamanla onun hakkındaki hikayeler daha az duyulur oldu. Sarhoş gecelerinden veya başarısız ilişkilerinden bahseden kimse kalmadı. Sosyal çevremizden kaybolmuş gibiydi ve nerede olduğunu öğrenmek için bir çaba sarf etmedim.
Bu empati eksikliğinden değildi ama gerçekten mutlu olmak için tüm bunları geride bırakmam gerektiğini biliyordum. Hayatım ise diğer yandan giderek daha iyiye gidiyordu. Kariyerimde ilerliyordum, ilişkim güçlüydü ve bana değer veren insanlarla çevriliydim. Kız arkadaşımla birlikte bir daireye taşınmaya karar verdik. Sadece ikimize ait bir yerdi ve bu çok ihtiyacım olan taze bir başlangıç hissi getirdi. Her gün kendimin daha kendinden emin, daha güvende, daha mutlu yeni bir versiyonunu inşa ettiğimi hissettim. Bazen yalnız kaldığımda ve zihnim dolaştığında o en baştan benimle dürüst olsaydı ne olurdu diye merak ederdim. Belki işler yoluna girerdi, belki girmezdi. Ama sonra şu anki hayatıma baktım ve tam da olmam gereken yerde olduğumu biliyordum. O belirsizlik, o sürekli belki artık geride kalmıştı. Şimdi somut bir şeye, gerçek bir şeye sahiptim. Neredeyse bir yıl sonra onun hakkında tekrar haber aldım. Ortak bir arkadaş onun başka bir şehre taşındığını söyledi. Anlaşılan yeniden başlamaya çalışıyormuş. Pek sevmediği bir işte çalıştığını ve yalnız yaşadığını söyledi. İyi görünüp görünmediğini sorduğumda tereddüt etti ve her zamankinden daha kaybolmuş göründüğünü söyledi. Elbette üzücüydü ama yapabileceğim başka bir şey yoktu. Yıllarca onun yanında olmaya çalışmıştım ve o bana hiçbir zaman bu alanı vermemişti. Tüm bunlara bakınca anladım ki bazen bazı insanlar vermek istediğimiz sevgiyi almaya hazır olmuyorlar. Onu gerçekten sevmiştim ama o buna hazır değildi ve şimdi her şeyden sonra karşılığında beni sevmeye hazır birini hak ettiğimi biliyordum ve o kişiyi bulmuştum. Kız arkadaşımla akşam yemeğine hazırlanırken, gelecekle ilgili planlarımızdan bahsederken ki gülümsemesini izlerken derin bir huzur hissettim. Geçmişi ait olduğu yerde bıraktım ve nihayet hak ettiğim bugünü kucakladım.